Evet efendim, birçoğu mutluluğu şöyle tarif ediyor. Şarkılara yansımış. Bir sen, bir ben, bir de bebek. <laughs> Bebek sahibi olamayanların mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor. Şu an eminim birçok aile çocuk sahibi olmak isteyen, Aret hocamın hastaları arasında tedaviye devam eden ya da ya işte denkleştirsek de bir çocuk sahibi olsak tedaviye gitsek diyenler bizi arayın. Efendim İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nin değerli kurucusu Tüp Bebek Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doktor Aret Kamar bizlerle ekranda gördüğünüz numaralardan bekliyoruz. Derdinize ortak olalım diyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Şimdi biz mutluluk konuştuk ya. Ee, psikoloji e, özellikle sizin hastalar için çok önemli, onların psikolojileri.
Kesinlikle.
Ve şunu merak ediyorum, otuz yıldır tüp bebek tedavisi yapıyorsunuz ailelere. Ee, ilk geldiklerindeki ruh halleri nedir tüp bebek hastalarının?
İlk geldiklerinde zaten hep bir umutsuzluk var. Birçoğu birçok yerde denemiş oluyor. Hadi son çare olarak bir de burada deneyelim de hamile kalırsak artık kalırız. Kalmazsak da ne yapacaksak yaparız mantığıyla deniyorlar. Bir kısmı gerçekten umutsuz. Bir kısmı rezervleri çok düşük.
Hmm.
Öyle genç kızlar bile var.
Hmm.
İşte bir yerlerde demişler ki sen menopoza giriyorsun, artık çocuğun olmaz. İşte A M H'n çok düşmüş, F S H'n yükselmiş. Onlar böyle yana yakıla geliyorlar. İşte biz menopoza giriyoruz.
Hezeyanla.
Sanki böyle hani bu ay tedavi yapacağız, gebe kalmazsa da menopoza girecekler şekilde. Ee, tabii bunların moralini toparlamak çok önemli. Mesela iki hafta evvel çıkardığımız hanım tamamen bir sabır mücadelesi. kırk sekiz kere denemek, kırk beş yaşında her ay bir tane yumurta çıkartarak hamile kalmak.
kırk sekiz denemeydi evet ya.
Ee, bu kolay bir şey değil. Hekim açısından da kolay bir şey değil. Çünkü bazen bizim de moralimiz bozuluyor. Biz de bazen olmayacak herhalde bu iş falan diyoruz ama e, uğraştıktan sonra oluyor. Dolayısıyla kadının tabii yaşı önemli her zaman ama bir tane yumurta çıkarıyor olması, rahminin çok iyi olmaması, spermin kötü olması, başarısız denemeler, işte yumurta güzel çıkmadı, döllenmedi, embriyo iyi olmadı deyip iptaller. Bunlar kimseyi yıldırmamalı. Tabii bu iş çok önemli. Neden? Çünkü karı koca birbirine mutlaka destek olmalı. Bu iş öyle e, bir tek kadının çabasıyla olabilecek bir iş değil.
Hı hı.
Kadın erkek birbirine destek olduğu zaman daha güzel yürüyen bir iş.
Hı hı.
Biraz maddi, manevi hepsi kuvvetli durmalı. Zaten tüp bebek merkezi de deneyen hastalarına En azından parasızlık yüzünden ortada kalmasınlar diye ellerinden gelen kolaylığı da gösteriyor.
Yapıyorlar biliyorum.
Birazcık, birazcık sabırlı olmak lazım. Gerçekten tüp bebek deneyen hastalar içerisinde çok çabuk hamile kalanlar var.
Hı hı.
Yumurtası bol ve güzel olanlar, spermi güzel olanlar, işte sadece tüplerdeki bir tıkanıklık yüzünden hamile kalmayanlar ya da spermi olan ama sperm sayısı biraz yetersiz olanlar.
Hı hı.
İşte bir deneme yapıyorsunuz, bir sürü on beş tane yirmi tane dondurulmuş embriyosu olanlar var tüp bebek denediklerinde.
Hı hı.
Onlar tabii kolay, yani bir yerleştirme yapıyorsunuz, gebe kalmazsa öteki ay bir daha yerleştiriyorsunuz. En sonunda bir gebelik oluyor ve doğuruyorlar.
Hı hı.
Ama bugün denediğimiz hastaların neredeyse yarısı işte bir yumurta iki yumurta geliyor, topluyorsunuz, döllenenler döllenmeyenler, bazen bir transfer yapabilmek için bir kere daha bir kere daha yumurta topluyorsunuz, biriktiriyorsunuz. İki tane embriyoyu ancak denkleştirip içeriye koyuyorsunuz. Ama neticede rahmin içerisine embriyo koyabiliyorsanız, rahim kalınlığı buna müsaitse, işte embriyoların kalitesi de bir tane bile olsa gebelik getirebilecek özellikle bir embriyo varsa her zaman bir umut ışığı, bir şans vardır. Beraberce sabırla bu işin içinden kurtulmak gerekir. Ben her zaman hastalarıma söylerim. Yani hasta bize geldiği zaman tabii her zaman bir umutsuzluk, bir çaresizlik, işte toplum içerisinde sokağa çıkamama, işte evlenmiştir, arkadaşının çocuğu çoktan olmuştur, arkadaşlarına gitmek istemez o çocukları görmek için, görmemek için.
Hı. Var mı böyleleri?
Var tabii canım, olmaz mı? Ondan sonra kendilerini eksik hissediyorlar çünkü. Yani bu iş her zaman biraz sabır gerektirir ama sonunda her zaman, her zaman, çoğu zaman bugünkü şartlarda çocuk olur. Neticede biz çok şükür ki sonunda ölüm olan bir dertle uğraşmıyoruz. Yani bir, bir çocuk tabii güzel bir şey olsun mutlaka ama çocuğun da kendine göre problemleri var.
Tabii, tabii.
Olması için elimizden geleni yapalım ama hayattaki tek odak, tek hedef o olmamalı bence. Çiftler kendi hayatlarını yaşarken bir yandan da bu işte uğraşmalılar. Öyle olduğu zaman, sabırla gittiği zaman çok daha güzel oluyor her zaman.
Şimdi bir izleyicimiz hattımızdaymış. Uzun yıllardır tedavi alıyormuş. Öyle dedi arkadaşlarıma da. Ve artık psikolojisi çok bozulmuş. Hanımefendi İzmir'den arıyor değil mi arkadaşlar? Günaydın hanımefendiciğim, iyi pazarlar.
Günaydın, merhaba.
Merhaba, buyurun sorunuzu alabilir miyim ben?
Ee, ya ben üç kere tüp bebek hani tedavisi gördüm. Artık psikolojim bozuldu. Hani da artık hiç yapmak bile istemiyorum olmadığı için.
Hı.
Bu, bunun için hani panik atak da geçirdim. Hocama bunu hani soracaktım.
Hı.
Ee, şu an tedavi sürüyor mu?
Yok, bıraktım, panik atak geçirdi, psikolojim bozuldu olmadığı için üç kere denedim.
Hmm. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Altı kere de aşılama yaptım.
Oo.
Tabii yaşını soracağız.
otuz,
otuz.
otuz. Kaç, kaç yumurtanız geliyor tedavilerde?
yirmi bir, yirmi iki falan.
Allah Allah.
Ay yani sizin mutlaka devam etmeniz lazım tedaviye. Yani bizim gerçekten çaresi az olan, çaresi azalmış hastalarımız var. Bunlar yaşı kırk beşi geçmiş, yumurtası iyice azalmış hastalar. Ama otuz yaş gebelik gelen has, yaş, çok rahat gebelik olabilen yaşlar bunlar. Ve de o kadar bol bol da yumurtanız geliyorsa mutlaka mutlaka devam etmeniz lazım. Şimdi tabii bazen yumurta çok olduğu halde yumurta kalitesiyle ilgili problemler olabiliyor. Spermin kalitesinden dolayı embriyoların kalitesinin bozulduğu hastalar da olabiliyor.
Hı hı.
Embriyo gelişiminin durduğu hastalar da olabiliyor. Ya da embriyoların kalitesiz olduğu hastalar da olabiliyor. Biz onları tedavi şeklini değiştirerek, kullandığı iğneyi, ilacı değiştirerek, bazı başka yardımcı yöntemlerle bir şekilde daha güzel embriyo verebilir hale elimizden geldiği kadar getiriyoruz.
Hı. Hocam çok özür diliyorum.
Embriyolar
Şimdi mesela hanımefendi hatta mısınız?
Evet.
Mesela diyor ki ben panik atak oldum. İlaç da mı kullanıyorsunuz?
Evet, ilaç kullanıyorum.
Tedavi görüyor artık panik ataktan. Mesela hanımefendi gibi durumda olan, artık antidepresan kullanmak zorunda olan, tedavide depresyona girenler için ne yapmak lazım?
Evet.
vallahi kullanabilirler, ben kullanın diyorum. Ama aslında aslında insanın tabii sağlığı ve tedaviye devam edebilmesi önemli.
Ha.
Şimdi mesela durumundan dolayı tedaviye devam edemediğini söylüyor.
Hmm.
Bu bizim için daha kötü. Bizim için tabii daha masum olan ilaçlar var. Bu kullanılmasa iyi olur dediğimiz ilaçlar var.
Hmm. Hmm.
Ama her halükarda biz bebeği koyduğumuz anda bunların kullanılıyor olması önemli. Tedavi olduğu sırada, yani işte ne bileyim iğne tedavisi oluyor, yumurtalar büyütülüyor, mikroenjeksiyon yapılıyor.
Hmm.
Bu sırada kullandığı antidepresanların çok önemi yok.
Önemli değil.
Bebeği koyduğumuz andan itibaren bebeğe zarar verir mi açısından bunların daha çok önemi var. Dolayısıyla mesela kendini kötü hissediyorsa kullanabilir elbette.
Hı.
Ama bebeği koyacağımız zaman biz onların psikiyatrıyla konsülte ediyoruz.
Tamam.
İşte biraz daha basit ve masum ilaçlara geçip bebek yerleştirmeyi biraz daha fazla tercih ediyoruz.
Evet.
Hiç tedavi olmamaktan iyi yani.
Hanımefendi siz hocamla konuştunuz. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani biraz psikolojik olarak kendinizi kötü hissettiniz ama e, devam edecek misiniz tedavinize?
Ya panik atak işte bekliyorum iyileştiğim zaman, hani devam etmeyi düşünüyorum ama bir de umutsuzum, hani olacağını zannetmiyorum hani hep.
Ha.
Hocam ikna edemedi yani sizi bu konuda.
Hmm. Yok öyle değil.
<laughs>
Gerçekten hani biz senelerdir bu işlerin defalarca denenerek olduğunu gördük.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun hanımefendiciğim.
Bazen bizim bile şaşırdığımız sonuçlar oluyor.
Hmm.
Bazen kırk yedi yaşında doğuranlar bile oluyor. Bu kadar bu kadar çok deneyerek.
Ya.
Tabii biz bu kadar denemek, acaba ben diyorum yani ben kendim olsam bu kadar çok dener miydim diye. Ama tabii tebrik etmek lazım. Takdire şayan, yani insanların böyle tuttuğunu koparması, e, dirayetli olması, sabırlı olması, kocalarının da buna bir şekilde tamam demesi, bunlar çok güzel şeyler. Ama bunun çok örnekleri var. Biz hakikaten e, bundan çok değil, on sene evvel bana deselerdi ki kırk iki kırk üç yaşında çocuk olur mu? Çok az şans var derdim.
Hmm.
Ama o kadar çok böyle yaşı büyümüş, yumurtası azalmış insanla uğraşıyoruz ki, bir de genç olup yumurtası azalanlar var. İşte menopoza giriyorsun denilenler, böyle hayattan soğuyanlar, böyle intiharın eşiğine gelenler falan var. E ama bugünkü şartlarla bunlar uğraştıkları zaman çocukları oluyor. Biz de görüyoruz olduğunu.
Hı hı.
altı ayda bir tane yumurta yumurtlayanlar var.
Altı ayda bir yumurta.
altı ayda bir yumurta yumurtlayıp onlarla gebe kalanlar var. Dolayısıyla sadece eğer yumurtalıkta yumurta varsa ve erkeğin spermi de bulunabiliyorsa az ya da çok, çocuk olma şansı var demektir. Sadece kadının yaşının çok çok ileri gitmemesi lazım. Çünkü ileri gidince evet gebelik nadiren oluşuyor ama çok çok zor oluşuyor. Dolayısıyla hanımefendinin yaşında öyle iki kere üç kere denedim olmadı diye tedaviye küsmeye, tedaviyi bırakmaya hiç gerek yok.
Evet. Şimdi beyefendinin psikolojisini de soracağım size ama Ağrı'dan bir beyefendi hattımızda, İsmini vermek istemiyor.
Uğraşmak lazım.
Zaten birazdan onu soracağım hocaya. Ee, beyefendiciğim iyi pazarlar diliyorum. Buyurunuz.
İyi günler, iyi günler. Hocama saygı sevgilerimi söylerim.
İyi günler.
Lütfen söyleyin.
Buyurun, sorunuzu alalım mı?
Ben ben e, Ağrı'dan arıyorum. Evet, biz iki sefer tüp bebek denemesini yaptık.
Hı hı.
İlk sefer de aşılama yaptık yöntemiyle.
Hı hı.
Yaşımız da şu anda elinin üstündedir. elli iki yaşındayız. Ee, acaba bize bir şans var mıdır? Biz tekrar başvursak e, hocam yardımcı olabilecek midir?
Eşiniz kaç yaşında?
Eşim de elli iki yaşındadır. Menopoza girmiş.
Siz de elli iki.
Şu anda menopozdadır.
Hmm.
Hmm.
Ne diyeceğiz?
Şimdi eşi elli iki yaşındaysa yapılabilecek bir şey yok hakikaten.
Menopoza girmiş.
E yani şimdi bizim bu işleri yapabilmemiz için kadından yumurta alabiliyor olmamız lazım.
Hmm.
Erkekten de sperm alabiliyor olmamız lazım. Yumurta yoksa menopoz demek, yumurta üretimi durdu demek.
Hmm.
Ya da erkekte sperm bulamıyorsak bir şekilde, tabii bizim de yapabileceğimiz bir şey yok, maalesef yok. Bugünkü şartlarda yok yani.
E, hatta mı beyefendi?
Evet, hafta hafta haftayım.
Embriyo, dondurulmuş yumurta falan yok, öyle mi?
Yok, yok.
Hiç yok.
Peki.
Dondurma, şimdi biz başvurduğumuzda, tüp bebeğe başvurduğumuzda dondurma zam o zaman bilmiyorum olmadı herhalde. Yok ya, o yok.
Hmm. Peki. Peki efendim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şimdi hocam bunu söylemek de zor. Bak ben şimdi neyi anladım. Mesela siz bunu beyefendiye söylerken hani çok zor söylüyorsunuz.
E, tabii ama ben her zaman şunu savunuyorum.
Ama çok da açık konuşuyorsunuz tabii.
Yani e, en önemlisi sağlık. Az önce mutlu olmak, mutsuz olmak e, konusu konuşulurken sağlık en önemlisi gerçekten. Ben hastalarıma da söylüyorum. Yani bugün birisi bu tedavileri olurken, ağlarken, üzülürken filan vücudunun bir yerinde bir şey çıksın, sen kansersin desinler.
Allah muhafaza tabii.
E, hiçbir artık yumurtayı, çocuğu, mocuğu, hiçbir şeyi düşünmeden hayatta kalmaya bakıyor.
Düşünmez.
İnsanlar sağlıklarının bir kere farkında olmalılar. En önemlisi budur.
Hı hı.
En büyük hazine budur. Bir sürü insan sağlıksız olduğu için çocuğu düşünmeyi bırakıp kendini hayatta tutmaya çalışıyor.
Hı hı.
Sağlık çok önemli. E, maddiyatmış, işte, işte ne bileyim mal varlığıymış, hepsi sonradan geliyor. Çocuk da sonradan geliyor. Dolayısıyla tabii ki herkesin çocuğu olmasını gönlümüz istiyor. Ama bazen işte sperm olmayabiliyor. T E S E yapıyorsunuz. T E S E'de de sperm bulamayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Kadından yumurta çıkmayabiliyor. Çocuğunuz olmayacak sizin de dediğimiz olabiliyor. Bazılarının rahmi yok doğuştan. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Ama hayat devam ediyor. Sağlıklı olmak ve e, hayata devam etmek lazım. Neticede hiçbir insan dünyaya çocuk yapmak için gelmiyor.
Hı hı.
E, okuyorlar, büyüyorlar. İşte ne bileyim e, iyi bir işte çalışıyorlar, bir gelirleri oluyor, mutlu bir yuva kuruyorlar. Çocuk olsa da çok iyi tabii ama olmadığı zaman da hayat devam ediyor bir şekilde.
Hayatın sonu değil bu da.
Neticede o an kendi mevcut durumları tabii ki çocuk yapmaya elverişliyse sabırlı, dirayetli olup uğraşmaları lazım, morallerini bozmamaları lazım. Çünkü ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, ne kadar yorulurlarsa yorulsunlar, çocuk olduktan sonra bütün yorgunlukları bitiyor.
Hı hı.
Ya artık ondan sonra ben bu çocuğu doğurmak için otuz beş kere tüp bebek denedim falan kimse demiyor.
Aynen.
Neticede ürün ortada oluyor. Ama olmuyorsa da hayatları kendilerine zehir etmemeleri lazım.
Hocam hiç böyle tedavi esnasında gidip gelirken, e, çünkü uzun yıllar sürüyor o tedaviler zaman zaman.
Tabii ki.
Ayrılmanın eşiğine gelen çift gördünüz mü?
O çok var.
Aile içinde herkes birbirine girir.
Tabii bizde bizde bir sürü her ay bir kişinin, iki kişinin e, şeyleri geliyor. E, mahkemeden kağıtları geliyor.
Hı.
İşte e, tabii her ay bir kişinin, iki kişinin gelir.
Her ay. Ee.
E, Çünkü boşanma sebebi olarak işte onun çocuğu olmuyordu, bunun çocuğu olmuyordu öne sürüyorlar. E, bize de hakim görüş soruyor. Yani bunlar devam etselerdi çocukları olur muydu, olmaz mıydı? İşte kimin yüzünden çocuk olmuyordu filan gibi görüş soruyorlar. Boşanan çok var tabii.
Çok ilginç bu.
Çok var. İyi kurulmamış evlilikler. Yani evlilik bence çocuk yapmak için kurulmaz.
Kesinlikle.
Ee, bence baştan hatalı olan belki evlilikler.
Hmm.
Bazılarında çok enteresan, çocuk olduktan sonra boşanıyorlar.
Aha.
Ee, tabii bu süreç içerisinde birbirlerini o kadar çok yıpratıyorlar ki çocuğun olması bile artık onların arasındaki problemleri çözmüyor. <laughs> Yani, evet.
Çok ilginç hakikaten.
Ya bizim öyle hamileyken mesela uğraşıyor uğraşıyor çocuk sahibi oluyor. İki aylıkken falan çocuğunu da aldırıp boşananlar da oluyor. Tabii bizim işimiz çok cız ediyor bu konuda ama e, oluyor yani, olmuyor değil.
Ha, vallahi benim surat şöyle kaldı.
Evet. Evet.
Boş bakmaya başladım.
Evet.
Peki hocam, Türkiye'de otuz kaç yıl oldu? İlk Ege Üniversitesi'nde yapıldı değil mi tüp bebek?
Evet.
yetmiş sekiz miydi?
Evet. Evet.
Kaç yaşında o çocuk şimdi yetmiş sekizde doğduysa hesabım kuvvetli değil.
Evlendi de herhalde, medyada öyle haberler de çıktı.
O otuz kaç oluyor?
Evet.
yetmiş sekiz, otuz iki yaşında mı?
Evet. Evet. Evet.
Ee, şimdi otuz iki yıldır tüp bebek yapılıyor. Ee, ama hala toplumda ben şunu hissediyorum. Mesela bak arıyorlar, ismini vermek istemeyen izleyici. Başka hiçbir yayında bunun için böyle aramazlar.
Evet.
Tecrübeyle sabit her ikimiz için de.
Evet, evet.
Ee, neden bu kadar utanıyor insanlar? Çocuğunuzun olmaması, olamaması, tedavi olmak çok doğal. Neden bu kadar utanıyorlar?
Hala bir eksiklik olarak görülüyor. Tabii bu buralarda çok fazla algılanmıyor. Yani e, İstanbul çok karışık, kozmopolit bir yer.
Hmm.
Ama kırsal kesimde çalışan hekimler bunu çok iyi bilirler. Çocuğu olmayan bir erkek ya da çocuğu olmayan bir kadın arkadaşlarıyla beraber oturamaz, erkek kahveye gidemez, ortalıkta çok fazla duramaz, boynu bükük durur.
Allah Allah.
Bir şekilde bu olayı çözmeye çalışırlar.
Hmm.
Özellikle köylerde ve küçük topluluklarda yaşayanlar bu konudan daha muzdarip. E, etrafındakiler de bu kısır, bunun çocuğu olmuyor gibi bir de damga yapıştırırlar. Dolayısıyla Türkiye için gerçekten e, yani bazı kesimler herhalde daha böyle daha bilinçli değil bu konularda.
Hı hı.
Bu bir tabu, yani bir şekilde çözülmesi gereken, ya çözülecek ya çözülecek şeklinde giden bir tabu gibi.
Tedavi olduğunu saklayan çiftler oluyor mu?
Tabii ki oluyor.
Etrafında kimseye söylemeden.
Tabii ki oluyor. Tabii ki oluyor. Şimdi bir sürü insanı hamile bırakıyoruz her ay. Bizim orada hani taze deneme üç yüz civarında, dondurulmuş deneme yüz elli iki yüz civarında ayda tüp bebek yapılıyor. Bunların yarısından fazlasının gebe kaldığını düşünün. E, demek ki ayda yüz elli iki yüz tane gebe çıkıyor bizim oradan. Ondan sonra ama bizim doğurttuğumuz hasta sayısı ayda ondur, on beştir. Neden? Neden?
E, bir kısmı tabii maddi imkansızlıktan bir yerlere gidiyor. Bir kısmı il dışında yaşadığı için gidiyor ama bir kısmı da evet bir kısmı da sadece tüp bebek olduğu anlaşılmasın diye bana doğum yaptırmıyor.
Ama iki yüz hastadan on değil yani. Çünkü Doktor Aret Kamar eşittir tüp bebek amca.
Evet, evet, evet. E bunu da söylüyor.
<laughs> Değil mi?
Bunu da söylüyorlar. Yani ben gayet anlayışla karşılıyorum.
Hı.
Ondan sonra hala hastanede biz doğum yaptırdığımız zaman aman hocam tüp bebekle hamile kaldığımı söylemeyin, yakınlarım bilmiyor diyenler var.
Hı hı.
Maalesef böyle.
Hı hı.
Tabii bu bir ayıp değil. Yani tüp bebek ilk zamanlarda sanki tüp bebek denildiğinde böyle başkasının yumurtası, başkasının spermi kullanılıyor.
Hı hı.
Hani çift bu konuda yetersiz de biz dışarıdan bir şeyleri destek alıyoruz filan gibi algılanıyordu.
Hı.
Ama artık bugün herkes biliyor ki tüp bebek işte vücut içerisinde yumurtayla sperm buluşmuyor ve biz bunları bir şekilde dışarıda buluşturuyoruz.
Laboratuvarda yapıyorsunuz bu işlemi.
Adı ondan tüp bebek, çünkü aslında tüpün içerisinde olması gereken şeyi biz laboratuvarda deniyor oluyoruz. Tamamen Türkiye'de kadının kendi yumurtasıyla, kendi spermiyle yapılan ve e, kişinin kendi bebeği, yani aslında hiçbir fark yok ama
Bir de güven sorunu hala var hocam. Çok ilginç. Değil mi?
güven sorunu var.
Var. Şimdi e, sokak röportajlarına bakalım.
Güven sorunu.
Bu güveni, başarıyı sorduk. Bakalım onlar ne diyorlar. Güvenli mi dediğinizde hala insanlar acaba karışır mı? Bak otuz yıldır bitmedi bu. Değil mi hocam?
Evet, evet.
E, zaman zaman münferit olaylar basına yansıyor.
Ya tek tük oluyor ama ya bu dünyada hata olmayan hiçbir şey yok ki. Yani e, trafik kazası oluyor, uçak düşüyor. Yani e, herkes e, esnaf da hata yapıyor, elektrikçi de elektrikçi de hata yapıyor, bilmem ne de hata yapıyor.
Oranlara bakmak lazım tabii, değil mi?
Bunlar tabii ki hiç olmaması lazım. Bunun arkasında durmuyorum ama şimdi ayda yılda bir bir uçak düştü diye uçağa binmemek lazım, uçaklar düşüyor demek doğru değil yani.
Evet, bir bakalım, bunun için bir güvenlik sistemi de var.
Evet.
Siz kullanıyorsunuz onu değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Ee, o hani karışıyor mu sorusu var ya kafanızda hep, güvenli mi? Hocam e, bu sistemi yıllardır kullanıyor, bir dört yıldır.
Kullanıyoruz, evet.
Mikroçip ne diyorsunuz ona?
Evet, çip sistemi. Evet.
Çip sistemi. Efendim e, izliyoruz bakalım vatandaşımız e, bu tüp bebek başarı, güven olayına nasıl bakıyor, izliyoruz.
Tüp bebekte başarı sizce neye bağlı?
Ee, tüp bebekte başarı, yani öyle bir tecrübem, öyle bir deneyimim olmadı. Yakınımda yaşayanlar da olmadı ama e, istirahatle ilgili olduğunu biliyorum. Yani aşılama yapıldıktan sonra veya işte bu uygulama yapıldıktan sonra iyi bir istirahat edilmesi gerekiyor. Onu biliyorum. Onun dışında bir bilgim yok.
Şöyle bir şey, arkadaşlarım da iyi yaptıranlar oldu yani, tabii ki tanıdıklarım etrafımda olanlar oldu. Yani bayağı da başarılıydılar. Yani bu da e, genellikle başarılı olmasının sebebi herhalde daha genç olmalarının sebebi de var tabii ki genç olmasının.
Sizce Türkiye'de tüp bebek tedavisi güvenli yapılıyor mu?
Hiçbir bilgim yok o konuda. Vallahi o konuda hiçbir bilgimiz yok. Maalesef.
Çevremde yapan yok çok. O yüzden de bilmiyorum ama ben yine de ol, öyle bir şeyle karşılaşsam ol, olmasından yanayım tercih. Herkes anneliği yaşamalı, tatmalı bence.
Evet hocam, sokak röportajlarını izledik. İzleyicilerimiz çok dikkatli. Bir e, izleyicimiz de aramış, biz hani yetmiş sekiz falan dedik ya. Orada otuz yıl mı otuz iki yıl mı diye konuştuk.
kırk iki, evet.
kırk iki yıl. Evet, çok izleyicimiz dikkatli, teşekkür ediyoruz ama hani anons yaparken bir yandan sohbet ederken aritmetiğimize çok ehemmiyet veremedik. Yoksa iki üniversite bitirdik. Rahat olsunlar <laughs> onlar da. Şimdi hocam e, bugün güvenle ilgili zaman zaman çıkan e, haberlere takılıyoruz hala. En son geçen sene bir haberde çıktı. Bizim kanalda da yapıldı bu haber.
Evet.
E, ve yapılmalı da, ben buna inanıyorum. Çünkü haberciyseniz refleks gösterip bu haberleri yapacaksınız. Fakat endüstri, teknoloji öyle bir noktaya geldi ki o laboratuvar sistemlerinde belirli e, özellikteki cihazlar kullanılıyor. Mesela bunlardan biri çip.
Evet.
Bir yazılım geliştirildi ve siz bunu dört yıldır, yanılmıyorsam dört ya da beş yıldır kullanıyorsunuz.
Daha fazla oldu, kullanıyoruz.
Bunun özelliği ne? Yani orada o, o üreme hücrelerini nasıl güven altına alıyorsunuz?
Şimdi normalde bu diş dediğimiz embriyoların durduğu kaplara, işte spermin olduğu kaba, e, her tarafa hastanın adı soyadı her şey yazılıyor normalde. Ve genel olarak laboratuvarlarda, büyük laboratuvarlarda bir işlem yapılırken mesela mikroenjeksiyon yapılacak, iki kişi kontrol eder. Yani doğru dişle doğru şey sperm alındı mı diye iki kişi birden kontrol eder.
Hmm. Hmm.
Yani birisi hata yaparsa birisi onun hatasını kapatsın diye. Bizim laboratuvarımızda bu çipli elektronik sistemi de kullanıyoruz. Bu nedir? Bilgisayar sistemi, e, bu dişlerin üzerine çipler yerleştiriyoruz. Yani sadece isim yazmıyoruz. Aynı zamanda çipler yerleştiriyoruz.
Hmm.
Eğer farklı hastaların tesadüfen yanlışlıkla çipli kapları yan yana gelirse sistem bunu kabul etmiyor, uyarıyor, uyarıyor.
Hmm, eşleşecek.
Yani bilgisayarın kontrolü de var. Yani hem bir kişi desteğimiz var, bize yardım ediyor, yanlış bir şey yapmayalım diye, hem de bilgisayarda üçüncü bir kişi olarak bu kaplar doğru hastanın kabı değil diyor, teknik olarak öyle.
Hı hı.
Dolayısıyla üç bir taraftan yanlış bir iş yapılmasını engellemiş oluyoruz.
Hı.
Aynı zamanda transfer de yapılacağı zaman hastanın kimlik bilgileri hem hastaya sorulur hem de hasta ameliyathaneye girdiği zaman bilekliğini sisteme okutur.
Hı.
E, barkodlar var ve sistemde hangi hastanın ameliyathanede olduğu hem ameliyathane içinde hem laboratuvarda görülür.
Barkod var değil mi buralarında? Hı.
Dolayısıyla hata yapma ihtimalini mümkün olduğu kadar minimuma indirmiş oluyoruz.
İndirilmiş durumda.
Evet.
Peki hocam şimdi e, tedaviyle ilgili e, o süreçlerde evet kadın da erkek de yıpranıyor dedik, psikoloji etkiliyor. Ama mesela şöyle vakalar var mı? Çocuk olmuyor. Bütün tetkikleri yapıyorsunuz. E, hiçbir sebep yok olmamasına dair. Anatomik hiçbir...
Tabii canım, olmaz olur mu?
Mesela psikoloji, çiftin psikolojisi, o üstündeki stres ve baskı e, etkiliyor mu infertiliteyi?
Tabii ki etkiliyor, mutlaka etkiliyor ama bana sorarsanız daha çok tedaviye devam etme konusunda etkiliyor. Şimdi hani e, morali bozuldu, psikolojisi bozuldu, ondan çocuğu olmadı filan.
Hmm.
Evet olmadı çünkü birçoğu işte az önce hanımefendinin olduğu gibi otuz yaşında yirmi tane filan yumurtası çıkıyor.
Aslında moralin çok yüksek olması lazım.
Üç kere denemiş, üç kere denemiş ve tedaviyi bırakmış, küsmüş, benim çocuğum olmuyor, olacağına inanmıyorum artık diyor. İşte psikoloji burada devreye giriyor. Burada onun psikolojisini iyi tutması, iyi, iyi hissetmesi lazım. Çünkü ben onu alayım, bizim merkeze buyursun gelsin bir gün misafir olarak.
Hmm.
İnsanların bir yumurta çıkartarak bu iş için nasıl uğraştıklarını, nasıl böyle bir yumurta, her ay bir yumurta topluyorsun.
Nasıl seviniyorlar? Hmm. Hmm.
Düşünsene bir yumurta geliyor. Yumurta kötü diyorsun. Her zaman iyi yumurta gelmez ki.
Hmm.
Yumurta kötü diyorsun. Hop bir ay atlıyoruz. Bir dahaki aya geliyoruz. Bir dahaki ay yumurta çıkıyor. Ha bu yumurta iyi diyorsun. O da döllenmiyor. Bilmem ne filan. Yani e, bir insanın böyle on beş tane yirmi tane yumurta çıkartarak moralini bozması işte o zaman çifti çocuksuzluğa mahkum ediyor. Bugün tedaviye gelen insanların maalesef maalesef bir kısmı ya yirmi sene geçmiş evlendiği bir kere tüp bebek denememiş.
Ama çocuk olmuyor ve üzülüyor.
yirmi sene ya yaşı artık büyümüş kadının son dakika gelmişler artık çocuk yapacağız diye. Halbuki bir beş sene evvel on sene evvel deneseler doğru dürüst bir şansla çocuk tedavisi yaptıracaklar. Hiç değilse bir denemede gebe kalma şansları çok daha yüksek olacak. Onun için hiç moral bozmamak lazım. Çocuğumuz olmuyor diye utanmamak lazım. Bunlar ayıp şeyler değil.
Psikolog çalıştırıyor musunuz hocam? Merkezlerde böyle bir şey var mı?
Uzun yıllar çalıştırdık.
Ama psikoloğa gitmeye bile
Gitmiyorlar değil mi? Odasında oturuyor.
evet maalesef öyle. Uzun yıllar çalıştırdık. Psikolog sadece hasta danışmanı gibi çalıştı orada.
Hı.
Hiç kimse de benim psikolojim bozuldu, çıkayım şu psikologla bir konuşayım demedi. E, psikoloğun da canı sıkılıyor tabii.
O da size kalıyor zannediyorum değil mi?
Evet, evet.
Siz bir de moral motivasyon veriyorsunuz.
Biz yolluyoruz. Hocam ben şu anda gitmeyeyim diyor, ihtiyacım yok diyor filan bir şekilde.
Peki hocam şeyi de soracağım. Bir dakikam var. Ee, doktorun yaklaşımı. Yani mesela sizin hakkınızda hep hastalarınıza ben şunu duydum yıllardır. Çok babacandır Aret Hoca. Ee, işte bize moral verir. Doktorun yaklaşımı, konuşma tarzı, tedavi esnasındaki tavrı etkili mi?
Çok etkili tabii.
Ya.
Ya bizim iş biraz duygu işi. Yani öyle hani mekanik verdin yumurtayı aldın spermi hadi kendine iyi bak şeklinde olacak iş değil. Şimdi cerrahiler öyle değil. Cerrahide tabii ki moral vermek falan lazım ama hani bir şey ödüyor hasta, onun karşılığında kisti mi alınacak? Kisti de alınıyor ve iş bitiyor.
Hı hı.
Yani olay amacına ulaşıyor.
Hı hı.
Bizde öyle değil ki, bir, bir güven var. İşte yumurtan çıktı desen çıktığına inanacak. Embriyon güzel dese güzel olduğuna inanacak.
Ya değil mi?
İşte ben sana iki embriyo verdim dese hasta yine inanacak. Çünkü görülen bir şey yok. Onun için onlar sadece hamile kaldık mı kalmadık mıya bakıyorlar.
Güven çok önemli. Hmm.
Sabırla ve güvenle uğraşmak lazım.
Siz zaten hastalarınıza bu haberi verdiğinizde bir ağlıyorsunuz beraber.
E tabii canım.
Kaç kere tanık olduk yayında da. <laughs> Hocam iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Onlar bizim de çocuklarımız tabii.
Değil mi?
Niye?
Öyle bakıyorsunuz.
Neye sevinmeyelim?
Kocaman bir ailesiniz aslında siz.
Tabii ki öyle. Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim programın bugün de sonuna geldik. Önümüzdeki hafta cumartesi sabahı yeniden birlikte oluncaya dek hayata sağlıkla gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin diyoruz. Hoşçakalın.